Baksana aşağıda hiç gazeteci kalmamış. Aniden bıçak gibi kesildi, gördün mü bak.
Kadir Bey bugün tedbir aldıracaktı savcılıktan. İşe yaradı demek.
E biz de halamın yanına gidelim.
Olmaz oğlum, olmaz. Onlar çok uzakta şimdi. Nasıl gideceğiz? Gidemeyiz. Sonra.
Ya baba niye gittiler? Gazeteciler yok. Gelsinler.
Şişt, sızlanma. Bu gece seni halanın yatağında yatıracağım.
Gerçekten mi?
Yok canım, olur mu öyle şey? Olmaz, olmaz.
E ne var? 2-3 gün olmayacaklar zaten. Siz de sıcak evde yatarsınız biraz. Ben de oğlumun koynunda yatarım artık. Ha?
Kerim'in yatağı da boş, orada yatarsınız.
Bir bakarız, bakarız.
Dur ben bir onları arayayım. Senin de için rahat etsin ha?
Mukaddes Hanım, Allah aşkına arama. Daha akşamüstü aradın ya. Zırt pırt rahatsız etme onları.
Aman ne yapıyorlarmış da rahatsız edecekmişim ben onları. Sen de tuhaf tuhaf konuşuyorsun ha.
Mukaddes. Aa. Tövbe tövbe. Gel oğlum sen gel.
Bak görüyor musun? Kadir Bey'in bir lafını iki etmiyor. Yalnız kalsın diye Kerim'le. Oh, ayaklarını sırtına vura vura gitti. Gör işte.
Kız nasıl kaçacağını bilemedi. Ne yapsın?
Koş koş. Seninki geldi.
Sen gerçekten kaşınmaya başladın ha.
Hoş geldin Kadir abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kapının önü boşaldı, tedbir işe yaradı demek ki. Çok sevindim.
Maalesef işin aslı öyle değil. Dikkatler başka yerde. Mustafa bir gazeteciyle konuşmuş.
Aa.
Ne demiş?
Oh, neler dememiş ki. Bir yandan Fatmagül'e giydiriyor işte nasıl mağdur olduğunu, tam evlenecekken nasıl aldatıldığını, bunu duyunca.
Aldatıldığını. Öyle mi?
İşte kendi elleriyle Fatmagül'le oturacakları evi yaktığını.
E, yaktı, yalan mı?
İşte yengesinin para için bu evliliği nasıl organize ettiğini. Ama yaşaranların adı yok.
Çok şerefsiz adammış, çok.
İşte daha bir sürü şey yarın okursunuz gazetelerde.
Sen bu adamdan kaçıyordun. Beni öldürecek diyordun. Ne oldu da şimdi birlik oldunuz yine?
Öyle mi Hacer, seni öldüreceğimi mi düşünüyordun?
Bana bak, zorla mı tutuyor seni?
Hayır Sami. Biz problemlerimizi hallettik. Sen onun istediği şeyi hallet lütfen.
Sana para da veririm.
Sen bana para versen bile hiçbir şey yaptıramazsın. Bir şey yapacaksan bunu da Asu için yapacağım.
Peki bir şey öğrenebildin mi?
Yarın biri götürecek seni ona.
Sağ ol.
Bu Turaner Alagöz olayından sonra sakinmiş. Bir iş falan yaptığı yok yani.
Peki senin arkadaşın benimle konuşturacak mı?
Evet ama kıza söylemedik. Bir şansını deneyeceksin.
Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. Teşekkür ederim.
Alo Sinem Hanım, iyi akşamlar. Mukaddes ben, Mukaddes Ketenci. Vallahi pek iyi değilim. Bu Mustafa benim hakkımda konuşmuş bugün. Çok atıp tutmuş. Ama siz de hiç haber vermiyorsunuz böyle böyle olmuş diye. Ha? Vallahi çok ileri geri konuşmasın. Eğer ben konuşursam onu rezil rüsva ederim aleme ha. Herkes kendini sütten çıkmış ak kaşık gösteriyor. Ben onun karısının ne mal olduğunu bir anlatayım da sana. Sen bak bir dinle.
Ben biliyordum o Mustafa'nın böyle bir şey yapacağını biliyordum. Her kafadan bir ses çıktı. Herkes konuştu. O durur mu? O da konuşacak tabii. Yanar döner adam ya. Bir öyle bir böyle. Yazıklar olsun ama. 1000 kere daha yazıklar olsun. 10.000 kere daha yazıklar olsun.
Bu da yaşaranların işi Rahmi. Bunu da yaşaranlar yaptırıyor. Yani tamam ben de Mustafa Tekin pabuçtur demiyorum. Ama bu şekilde ortaya atılmak istemezdi o da. Yaşaranlar zorladı.
Bence de.
Ben onu bunu bilmem. Çok ayıp etti, çok.
Çocuklardan haber var mı?
İyiler, iyiler. Akşam aradım, bir daha da aramadım. Mukaddes Hanım'a kalsa hat çekecek oraya. Her şeyi merak ediyor. Çocukları merak ediyor, evi merak ediyor. Yani fırsatı olsa bir dakika durmayacak burada, soluğu orada alacak. Mukaddes Hanım işte. Orada gerçekten güvendeler değil mi?
Tabii tabii tabii, hiç merak etmeyin.
Bir oh diyemedik.
Konuştuklarımızı benden duyduğunu söylemeyeceksin. Aramızda vallahi bozuşuruz ha. Söylediğim her şey birebir doğru. Git araştır istiyorsan. O Asu kimmiş? Nasıl Hacer olmuş?
Muratcığım, annen nerede?
Bana bak. Asıl hikaye burada. Sana çok iyi malzeme çıkar. Bak ben sana söyleyeyim. Sen yaz bunları. Onlar da akıllansınlar bakalım. Biri hakkında konuşmadan önce oturup bir düşünsünler. Bana bak. Ben kapatıyorum. Kapatmak zorundayım şimdi. Hadi kolay gelsin sana. Ay.
Ne yaptın içeride sen?
Hiç. Belim ağrıdı da biraz uzanayım dedim.
Çocukları mı aradın yine?
Allah Allah. Adım çıkmış 9'a inmez 8'e. Belim ağrıdı uzandım diyorum. Niye inanmıyorsun ki?
Sabah sabah nasıl sinirlerim bozuldu.
Çok can sıkıcı şeyler bunlar.
Çok ayıp, çok.
Rahmi, hadi kapat şunu. Gerçekten çok kötü oluyorum.
Tamam az kaldı zaten. Tamam az kaldı.
Ne yazıyor ki kötü oluyorsunuz?
Boş ver, boş ver, hadi bilme. İç bakalım sütünü, buz gibi olmuş.
Günaydın.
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 Ay kusura bakmayın. Dün gece hiç iyi uyuyamadım da geçe kaldım. Geleceğim ben şimdi. Çıkmış mı?
Şimdi Mustafa'yı dolamışlar dillerine Mukaddes. Mustafa'yı dolamışlar.
O olsun. O karısının ne olduğu çıksın da ortaya. O da car car konuşmasın bakalım. Ne yazmışlar ver bakayım.
Daha haberi okumadan karısıyla ilgili olduğunu nereden anladın sen?
Öyle içime doğdu.
Bir de alay mı ediyorsun bizimle?
Ne bağırıyorsun be?
Sen yaptırdın bu haberi. Sinem Hanım'la sen konuştun.
Allah Allah! Mustafa benim hakkımda konuşurken iyi de ben konuşunca mı kötü oluyor?
Şişt, Mukaddes yavaş yavaş.
Mustafa doğru söylüyor diyen oldu mu sana ha? Ama sen nasıl yaparsın bunu?
Meryem Hanım lütfen sakin olun.
Ya sen nasıl belden aşağı vurursun?
Mustafa'nın yaptığı ne?
Mustafa yalan mı söyledi? Sen daha ilk baştan o paraya tamah etmeseydin bunların hiçbirini yaşamayacaktık biz.
Bak bak! Nasıl da gösteriyor kendi safını şimdi.
Ya bağırışmayın çocuğun yanında.
Yalan mı söylüyorum? Hacer Hanım'ın ne olduğu belli değil miydi başında?
Mukaddes.
Hacer'den sana ne? Kime ne Hacer'den, millete ne? Hiç kimsenin özel hayatına müdahale edemezsin sen.
Tamam lütfen sakin olun.
Bir şeye karşı çıkmanın, ders vermenin de bir adabı olur. Böyle kişiliklere saldırarak, onları rencide ederek yapamazsın bunu. Söyleyecek lafın varsa söylersin. Ama insanları aşağılamaya hakkın yok.
Haklı ama Mukaddes. Meryem abla haklı.
Sus be sen de! Allah Allah! Sesini çıkaran hakkı mı oluyor bu evde? Ben anlamadım.
Bakın Mukaddes Hanım bence fazla uzatmayın. Çünkü Hacer Ovacık bu işin kaynağını öğrenirse en fazla zararı Kerim'e dokunur.
Ha bir de o var. Kadın Kerim'in tek şahidi. Yani hiç demiyorsun. Bir öğrenir, tepesi atar, döner sırtını Kerim'e.
Ya.
Böyle düşüncesizlik olmaz. Çok yordun bizi Mukaddes Hanım.
Aman be! Bıktım artık. Herkes bana yüklenmeye yer arıyor.
Ya bir kere de hatanı kabul et be kadın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.